Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Kanka ba, ba, nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine.
Ülkeyi nasıl tehdit eder? Kimsin lan sen? Sen kendini ne zannediyorsun?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Amerika'nın president president'ım.
Dil de biliyor pezevenk, bak görüyor musun?
Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim yetmiş milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem.
Hassiktir diyoruz. Hassiktir.
Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini gitsin bitsin. otuz üç sıfır birin kendisiyim. T B M sıfır bir. Ara beni bul.
Tamam bekle geliyorum amına kodumun oğlu. Geliyorum birazdan yanındayım lan.
Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Yok mu devletin bir gücü? Bunları kulağından tutup getirebilecek bir güç yok mu?